Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz yer mağaza, aslında metro mağazası. Buraya herkes istediği gibi gelemez. Burada ancak şirketi olan insanlar gelebilir. Ben de bu fırsattan yararlanarak merak ettiğim için bugün buraya alışverişe geldim. Bakalım böyle herkesin giremediği metro mağazası nasıl bir yermiş. Bu taraf hep yasak yol. Şuradan dönsem olur mu? Burası bu şekilde girişi. Şöyle arabalar veriyorlar. Herhalde böyle hem alışveriş yapıp hem de notları alabilmek için. Şuna bakar mısınız? Şu çok iyi değil mi? Izgara. Çok büyük bir barbekü. Mesela şuradan gidelim. Ne oluyor bunlar? Domates. Çok da güzeller. Bunların kasası mı oluyor? 3 kilo. Oo. 3 kilo 79. 3 kilo 79. 3 kilo 3 euro 79. Bakın burada da bu hurmalar var. Bu hurmalar normalde çok ama çok kaliteliler. Bakar mısınız? Kocamanlar. Annemin de en sevdiği hurmalar. Bunların kilosu 6,49. Mağazalarda çok çok pahalı. Onu biliyorum. Hatta burada da var.
Elles sont plus chères, ceux-là.
Celui-là, c'est les mêmes.
C'est la même.
Ceux-là, c'est 9 euros.
9 euros. Mais juste ça, je crois. C'est le kilo.
Parce qu'il y a 2 kilos là et 5 kilos là.
Oui. Şunlar da yine aynı şekilde inanılmaz güzel duruyorlar. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Ben şöyle bir tane alacağım. Önümüz Ramazan. İnşallah hayırlısıyla. Aslında Ramazan alışverişimi mi yapsam? Oruç yakında alışverişimi yapabilirim aslında. Burada da çilekler var. O kadar güzel duruyorlar ki şöyle kızıma bir kasa alayım. Yani fiyatı o kadar uygun değil. Ama alacağım kızım için. Şunu da şöyle bırakalım. Başka mantar var. İstiridye mantarı. Bundan bir kasa alsam kasası 2. Şunu tam çözemedim ya. Böyle mesela bunda 2 kilo var desem, yani 2 kilosu 5 euro mu oluyor? Ben onu birisine sormam lazım. Şu an çözemedim vallahi. Bakalım başka neler var.
Şu mantarların güzelliği. Çok güzel değiller mi? Çok hoşuma gitti. Bakın burada ne buldum. Kurutulmuş domates var burada. Bunlar inanılmaz lezzetli oluyor. Fiyatı hani ucuz değil. 5 euro, 6 euro hatta. Ama çok lezzetli oluyor. Yemeklerde inanılmaz güzel. Bir tane de bundan alayım. Bakalım başka neler var. Bu ne olabilir acaba? Bunlar şeymiş. Ben başka bir şey sandım. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değiller mi? Aa, bayıldım ben bunlara. Hiç görmemiştim daha önce böyle. Gül satılıyor. Sunumluklar için inanılmaz güzel. Şunlar. Aa, çok hoşuma gitti ya. Pastalar için. Çok güzel. Sadece hoşuma gitti. Bakıyorum ama alsam ne yapabilirim? Yazık. Şunların çeşit çeşit. Çok güzel. Şurayı kapatalım. Bakalım başka neler var. Sarımsak var böyle satılıyor. Burada da patates var. Acaba patatesi bir şekilde koliyle mi satıyorlar? Bu mesela ne kadar olabilir? 10 euro mu? 10 euro herhalde bunun tamamı. Yukarıda da var. Seviyorum aslında. Alsam mı? Bayağı kararsız kaldım. Şu mantarların fiyatına bakar mısınız? Fiyatları 27 euro yani. Çok pahalı. Az önce göstermiştim ya. Bunların fiyatı inanılmaz pahalı. Ben şimdi şeyi öğrendim. Hani bu kilo olarak yazıyorsa, ay ben normal araba sanıyorum. Elimi böyle atıyorum. Şöyle bir daha başa geçelim. Buradan neler alabilirim diye düşünüyorum. Başka? Şu fasulyeler aslında çok güzel oluyor. Ben bunlardan alayım bence. Ama fiyatı ne kadar? Haricot 6 euro. Şunlar. Bayağı da var. Şöyle bir tane alabilirim. Bakın size az önce demek istediğim şöyle. Kadının önündekini gördünüz mü? Böyle kağıdı önüne almış. Alışverişe gelmiş de bizimki <laughs> normal alışverişe gelmişim gibi. Şurada maydanoz. Bunu hepsini almam gerekiyor ya da şunu almam lazım. Bu mesela ne kadar olabilir acaba?
Nerede yazıyor? Bir dakika. Burada yine maydanozla ilgili bir şeyler yazıyor ama kafam yine karıştı. Şimdi hani kiloyla diyor ama bu kiloyla satılmıyor. Ben bunu nasıl hesaplayacağım? Şimdi 50 gram, 500 gram. O zaman 3 euro mu yapıyor? Ne bileyim ya, çok kafa karıştırıcı. Hani bu yandaki olsa neyse, yine kafam karıştı benim. Artık burada nasıl bir bütçeyle çıkacağım onu da bilmiyorum vallahi. Ucuza kapatacağım derken <laughs> kendimi batırıp çıkartacağım buradan. Şunları çok seviyorum aslında. Şundan alabilirim ama işte fiyatlar o kadar çok karışık ki şu an vallahi içinden çıkamıyorum. Şu. Hadi bir paket alsam şöyle. Şunun üstünde var ya, siyah sarımsak yazıyor. Çok merak ettim. Siyah sarımsak nasıl oluyor ya? İlk defa gördüm ben. Nasıl oluyor ya? Siyah sarımsak. Acaba neyde kullanılıyor? İlk defa gördüm. Burada bayağı bir değişik şeyler var. Şuna bakar mısınız? Bayağı büyük sarımsak. Bir de şuradaki soğanlar da. Bunların fiyatı ne kadar oluyor acaba? Ay, fiyat aramaktan. Şunlar. Şunlar, bu soğan tamam. 3 bu mu oluyor? Evet. 3.90 bu soğan diyelim. Bunun fiyatı, bu da mı aynı oluyor acaba? Bilemedim vallahi. Neyse buradan da çıkayım. Bakın burada da böyle haşlanmış fasulye. Bu ne oluyor? Bu da püre oluyor herhalde. Yo. <laughs> Bu ne ya? Püre mi oluyorsun acaba sen? Bunlar hepsi haşlanmış böyle. Da şu patatesler ev patatesleri olarak diye bence geçiyor. Bunlar da hazır. Meyve kuruları var burada. Aa, buradaki incirler çok güzel duruyorlar bakın. Herhalde güzeldir. Fazla sevmiyorum ama çok güzel duruyorlar. Bir paketi ne kadar? Figin 10 euro. Oo, çok pahalı. <laughs> Çok pahalıymış. Bunlar da karışık oluyor. Ama bir tane alacağım. Sen de yine mecbursun.
Burada yine aynı şekilde hurmalar var. Şu aşağıdaki ne oluyor? Aa, bu da şey, şu elimdekinin incirin küçültülmüş hali. Bu mesela pastalar için kullanması çok pratik oluyor. Çok güzel. Bakalım burada şey var mı? O zaman şey de vardır. Bir tane bundan alacağım. Bundan çok seviyorum. Üzüm. Bu ne oluyor? Bu da muz. Oo maşallah. Bu ne? Kaç kilo bu? İnanmıyorum. 5 kiloluk. Şuradan pırasa da alacağım. Şöyle. Pek de iyi durmuyorlar ama ya. Bu daha mı iyi? Hiç iyi durmuyor ama. Şurada da var. Bunların fiyatı 2 euro. Bir de şöyle bir şey de var. Buradan alıyorsunuz ama kasaya gittiğinizde TV'sı da var. Sadece buradayla bitmiyor. Şuradaki patatesler. Bu 10 kilo. 10 kilo işte alayım. Ama bunlar çok büyükler. Şunlar var ya, kocamanlar. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar bayağı bir büyükler. Bunlardan var ya çok güzel dolma olur. Kim eğer daha küçükleri varsa daha küçüklerini alayım. Çünkü bunlar inanılmaz büyükler. Ve bu kaç kilo böyle? Bayağı var. Hatta neyse ya, şundan alayım. Çok güzel duruyor. Alayım, eğer yoksa başka varsa bunu bırakacağım. Yoksa zaten almışımdır. Burada da bayağı sarımsak çeşitleri var. Şöyle bir sarımsak evime alayım. Artık ömür boyu sarımsak alma ihtiyacım olmaz. Yani düşünüyorum, en küçük sarımsak şunlardan alsam ya da şöyle buldum. Bunlar şimdi pahalıdır. Alsam mı? Bir tane alayım bari. Kesin çok pahalıdır böyle. Aradığım soğanlar burada. Bunlar daha küçük. Yani bu da neyse, aldıklarım iyi bence. Burada da patates çeşitleri var. Bayağı bir çeşit var. Şunlar çok hoşuma gitti. Şu küçük olanlar. Şunlar çok güzel. Hatta şu kırmızı olanlar.
Fiyatları ne kadar acaba? Şöyle bir tane bundan alayım. Bir tane de normal bu patateslerden alayım. Ben var ya akşama kadar buradan çıkamam. Vallahi o kadar da soğuk. Donduğum ellerimi hissedemiyorum. Daha yeni girmeme rağmen. Bakalım bu tarafta neler var. Ellerim dondu vallahi. Bir de daha yeni başladım. Ay şunlar çok güzel duruyorlar. Burada yok. Bu tarafta bana lazım olan bir şey yok. Ben döneyim böyle hızlı bir şekilde. Ne alabilirim bu taraftan? Domates değil, biber. Biber alabilirim. Çünkü biber çok fazla tüketiyorum. O yüzden biber alacağım. Biberlerin kilosu burada ne kadar acaba? 5 kilo diyor ama. Mesela şurada 5 kilo diyor. 5 kilo 1,69. Ama yani kilosu ne kadar oluyor? Bu kiloyla mı tutuluyor? Ben anlamıyorum ya. Kafam karışıyor benim. Şöyle şundan alsam. Kafam karışıyor. Şimdi şundan bir tane alayım. Bu da güzel duruyor. Senden de bir tane alayım. Başka ne vardı? Şunlar da çok hoşuma gidiyor. Şunlardan da alayım. 2 kilo mesela 5,49. Bu şekilde söyleyeyim, artık siz hesaplarsınız. Burada da yine aynı şekilde bunlar. Aa, buradakiler karışık, bir dakika. Şu daha mı iyi acaba böyle? Aa, buradakiler daha güzel. Bir kasa şundan alayım o zaman. Burası da bizim. Elma alsam, yeşil elma şöyle bir çok mu abartmış oluyorum? Bu yeter. Ama işte fiyatları ben size bu şekilde göstereyim. Artık fiyatlarına siz karar verirsiniz. Fiyatları ne kadardır diye. Ben de şöyle etrafa bakayım. Buradan limon almam lazım. Portakal, bunları hepsini almam lazım. Evi var ya bilerek öyle boşalttım ki şu an evde patates, soğan hiçbir şey yok. Yani artık meyve sebzeyi de düşünün. Onlar hiç yok.
Şimdi çocuklar yeşil elma seviyor. Yeşil elma alacağım. Şunlar çok güzel duruyor. Acaba lezzetleri nasıl? Şuradan yeşil elma alalım. Şunlar çok güzel duruyor. Şunlardan alabilirim bence. Bu güzel. Şundan alayım. Limon kasa kasa alabilirim. Ama bu da çok büyük. <laughs> Şöyle bir şey olsa var mıdır acaba? Şurada var. Ben var ya hiç kameraya bakmıyorum vallahi inşallah. Burada da portakallar var. Hatta şu portakallar sıkmalık. Bunlardan alabilirim mesela. Şundan mı alayım? Ya da şundan mı alsam? Neyse, nasibim ilk buydu. İnşallah güzeldir. Bundan alacağım. Öyle. Fiyatları da nereye gösteriyorum ben de bilemiyorum. <laughs> Şöyle göstereceğim. Buradan da mandalina alacağım. Yani bunları da böyle rastgele alıyorum ama vallahi bilmiyorum. Bunların da fiyatını size şöyle göstereyim. Aa, bu bayağı bir ağır. Hadi bakalım Allah. Hatta şöyle geçerken size fiyatları böyle göstereyim mi? Nasıl görebiliyor musunuz? Yavaş gidiyor muyum? Eşim var ya bana kartını verdiğine bin pişman olacak bugün. Bakalım burada değişik meyveler var. Bu ne oluyor? Neyse, anlamadığım şeyler. Burada ne var? Aa, ananaslara bakar mısınız? Çok tatlılar. Bunlar mesela ne kadar piyes olarak satılıyor. Yani tane olarak satılıyor. Sonunda anlayabildiğim bir şey çıktı. Tane olarak satılıyor. Tanesi de 1.29. Bunlar da yine aynı şekil. Hatta muz burada var. Şöyle iki tane alabilirim. Çok tatlı duruyorlar sadece. Onun için fazla sevmiyorum ben ananas ya. Suyunu seviyorum ama kendisini sevmiyorum. Çok saçma.
Aa, nar. Nar ne kadar? Nar nerede? Nar neredesin? Narın fiyatı. Ha, buldum. Nar da tane olarak satılıyor. Tanesi 1.29. Ananas. Bir dakika ya, ben Gonad. Ben az önce neyin fiyatını söyledim ya? Aa. Bakın o evde kullandığımız küçücük kremalar var ya, bunlar kremaymış. Ben süt diye yaklaştım ama kremaymış. Fiyatı Allah. Fiyatı gözükmüyor ortalıklarda. Diğer tarafta herhalde. Ay inanmıyorum, daha bu reyonlar var. Ay. Ben var ya sadece bu kısmı tamamladım ve bakar mısınız bana? Ben bütün arabayı doldurdum. Şu an yüzde sadece 10'unu diyebilirim gezdim. Bakalım bu tarafa da gideceğim. Bakın burada ne göstereceğim size. Burada tereyağları var. Şunlara bakar mısınız? Kocaman tereyağları bunlar. Çok güzel değiller mi? Muhteşem. Gerçekten hamur işi. Anne bunları senin alman lazım. Senin buraya gelmen lazım. Burası tam senlik. Mesela başka ne gösterebilirim? Şunlar çok büyükler ya. Çok güzel. Aa, bunu açmışlar. Ay yazık. Bakar mısınız nasıl açmışlar tereyağını? Burada gördüğümüz ürünler normalde mağazada en küçükleri satılıyor. Ama burada en büyükleri satılınca biraz tuhaf oluyor gerçekten. Şöyle. Şuna bakar mısınız? Kocaman. Aa, yoğurt. Aa, Türk yoğurdu gördüm ben burada. Burada fiyatı ne kadar? Aa, yine sinir bozucu bir şekilde gördüm. 11 euro. 11-11. Şu krem fraiche'lerin normal boyutu hani şu şekilde hep alırım. Ama dediğim gibi burada her şey büyük olduğu için bunların boyu da bayağı bir büyük. Bir tane alsam olur mu? Bir tane alayım ne olur. Şuna. Normalde President kullanıyorum ama bunu kullanmayacağım. Şu markadan kullanıyorum ve inanılmaz lezzetli oluyorlar. Şunlara bakar mısın? Bunlar da krem, lavaş kiri. Bu da lavaş kirinin en büyük boyutu.
Bu peynirleri de alabilirim. Bunlardan da çok kullanıyorum. Şöyle alayım, dolaba atayım. Kullanırım öyle. Acaba mozzarella yok mu? Mozzarella da alabilirim. Hatta burada şeyler var. Oo, burada bayağı bir çeşit var. Ama içeriğine bakmam lazım. Bazıları helal olmuyor. Yayla da var burada peynir. Burada bayağı bayağı Türk ürünleri var yani. Son olarak da bunları aldım ama var ya ellerimi hissedemiyorum. Görüyor musun nasıl kızarmış, yemin ediyorum dondum. Yani resmen belamı buldum burada. Ve bir daha içeri gireceğim. Arabayı getirmiyorum içeri. Ellerimi hissetmiyorum vallahi, abartmıyorum. Ellerim dondu. Burada da bunlar ne peyniri oluyor acaba? Normal kaşar peyniri. Ay ay. Vay. Peynir çeşitlerine bakar mısınız?
Demain, oui, je suis là. Bien sûr, je suis là.
Size şu tarafı göstereyim bence. Buradaki peynir çeşitleri.
De février, oui.
Bu Roquefort.
J'avais oublié de le faire et je les ai appelés, ils m'ont.
Bunu inanılmaz seviyor bizimkiler. Çok fazla var burada ya. Bunun fiyatı 14 euro.
J'avais oublié en fait.
Şunlar da yine aynı şekilde.
Voilà.
Şuna bakın.
Oui.
Kocaman. Çok da ağır.
Oui, les factures, tout ça, j'ai trouvé, oui, j'ai trouvé pas mal. Et c'était même les factures que vous, vous avez déjà attendu.
Aa, ayran varmış burada. Ayranlar ne kadar acaba? Şey ya, L yazıyor. Ayran süt diye geçiyor. Bunların herhalde tanesi hangisi oluyor? Tamam, buysa tanesi 1.25. Yani o kadar da ucuz değil herhalde ya. Şurayı da geçeyim. Bir o elimi değiştiriyorum, bir o elimi değiştiriyorum. Cebime koyuyorum. Burada ne alabilirim? Hızlı bir şekilde bakayım. Aa, bakın bunlar nasıl satılıyor? Dörtlü satılıyor herhalde. Bu rayon bizi ilgilendirmiyor. Bu et bölümü. Burada neler var? Burada da hazır yemek çeşitleri var. Burası da pek beni ilgilendirmeyecek. İyi, burayı da hızlı bir şekilde geçebilirim. Çünkü burada ne kadar az şey varsa o kadar benim kârımadır. Dondum çünkü.
Ay şu şeyler de güzel yufkalar ama şunlar.